Karımız uyuyordur. Bu saatte eve gelemez. Alevi arayalım.
Hey efendim abi.
Alo Aysu, ne yapıyorsun hayatım? <laughs>
Aa, selamünaleyküm abi. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, benzin alıyorum. Çalışıyordum. Polisten kaçtım.
İyi, iyi yazmışsın bir şeyler. Aldık havadisleri.
He var abi. Abi birkaç tane var.
Ee, ne var, neyden var, kaç tane var?
Abi sekiz tane şey var. Ee, sekiz.
Seks yok, tohum arıyorum. Ha sekiz tamam.
Yok sekiz.
sekiz olur. sekiz olur.
He, sekiz tane yeşil yaprak buldum.
Harikasın.
Üç tane gübre buldum özel.
Uf.
Bir tane de ay ışığı tohumu buldum.
Of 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 of. Of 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 of. Neredesin?
Abi şu an şeydeyim. Karakolun oradaki benzinlikte, Southside'da.
Southside'da karakolun oradaki ben. Spor salonuna gelsene kız.
E, on malzemeleri alan mı? Yanımda değiller.
Vallahi belasınız ha.
Aynen kanka. Aynen. Aynen kanka.
Amınıza koyayım. Ya bir anamıza.
Aynen kanka. Aynen. Aynen kanka.
Mikrofonu. Ne kırdım galiba amına koyayım.
İşte aradığım karaktersizlik.
Ya bu kadar zorba chat. Yemin ediyorum ben ömrü hayatımda görmedim ya.
Aynen kanka. Aynen. Aynen kanka.
Şimdi hastaneye kaldırılan Ata Demirer gibi şu soda şişesine oturacağım amına koyayım.
Aynen kanka. Aynen. Aynen kanka.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Büyük zorbasınız lan. Büyük zorbasınız ha. Vallahi billahi bak. Büyük zorbasınız. Şuyorum.
Aynen kanka.
Dikkat et.
Aynen. Aynen kanka.
Sizi sikerim ha.
Aynen kanka. Aynen. Aynen kanka.
Kuduracağım şimdi. Of.
Aynen kanka. Aynen. Aynen kanka.
Siz çok belasınız ya. O da mı yasak? Ya of nasıl yasak olabilir?
Aynen kanka. Aynen.
Of nasıl yasak olabilir İngilizce kelime?
Aynen kanka.
Of nasıl yasak olabilir ya? Lan İngilizce kelime ya. İngilizce ya bu.
Aynen kanka.
İngilizce bir kelimeyi nasıl yasaklayabilir?
Aynen.
Ben İngilizce dedim. Ben, hayır off söyleme anlamında söylemedim.
Aynen kanka.
İngilizce söyledim. Off kapat. Hani kapat anlamında söyledim.
Aynen kanka. Aynen. Aynen kanka.
Tamam. kırk sekize kadar. Oldu mu? kırk sekize kadar.
Aynen kanka. Aynen. Aynen kanka.
Netledik. Tamam. Bugün bu departmanı kullanmaya devam edebiliriz.
İtelemeyin. İtelemeyin. İtelemeyin arkadaşlar. Geri, geri, geri. Geliyor asansör. Sakin.
Bu tarafa doğru açılır gibi.
Geldi.
Evet, tuşlara basmayın. Ben halledeceğim. Binebildiğiniz kadar bir sığışın bakalım içeri. Kaç kişi taşıyabiliyoruz <laughs> görelim. Daha alır, daha alır, daha alır, daha alır.
Kopacak.
İtişin, itişin.
Gelin, gelin.
daha hala biraz alabilir.
Gel, gel.
Gel, gel, gel.
Gel, gel, gel.
Merdivenden.
Hala sığar mı birileri? Bir köşelere, köşelere, köşelere daha gelişin.
Sığar, sığar.
Sığışırız, sığışırız.
Sığar,
Az daha iteleyin orayı.
Hadi hadi az daha az daha.
Az daha iteleyin.
Bu kadar, bu kadar.
Tamam. Artık dışarıda kalan al- gelmesin.
Çin
Kapatıyorum.
Cengiz, görüşürüz Cengiz.
Cengiz, ben bilmem dedim kaldım dışarıda Cengiz.
Çin metrosu oldu.
Cengiz paraşüt.
Evet, asansör bayağı yirmi beş otuz kişi taşıyabiliyormuş. Çok... Cemal bir kere böyle dayak yedi ya. Bir kere olur deyip.
Heh, yaz bakayım.
Abi beni duyuyor musun?
Ya anlatma anlatma, yaz yaz. Yere yaz. Bak bak tam şurada bak, dudağının şurasında. Bak tekrar yardımcı olacağım sana. Yaz onu oraya.
Tam zorba amına koyayım. Tam zorba.
Ne oğlum, bayiler yarışıyor mu amına koyayım? Anlamıyorum ben, sen al, uğraşıyorsun ağzına mı?
Da yasa dışı derim. Alırlar götürürler. Cuma seni de vallahi veterinere veririm amına koyayım. Kısırlaşmak. Huni ile gezersin. Beni bak beni beni sinirlendirmeyin.
Tamam, dikkat
Uslu durun oğlum ya. Yani yapın yine yapın.
Tamam, tamam.
Kirletmeyin oğlum etrafı. Tamam ev bulamıyorsanız otel kiralayın, bir şey yapın.
Tamam,
Bir günlük.
Tamam, ben temizleyeceğim bu sefer.
Tamam.
Kirletmeyin oğlum komple, temizlemeye gerek kalmasın. Yani şu... evi böyle kullanmayalım ya.
In your head, in your head, zombie, zombie.
Yazık Taylan'ın yatağına bile yaptınız.
Oluyor öyle şeyler arada ya.
Ev ev değil, zina yuvası olmuş.
Ya ben bu durumda niye azar işitiyorum demiyor musunuz bu Yulia kadına yazık lan.
Oğlum
Ablacığım kalem onunsa kağıt da senin ya.
Ya zorla yapıyor patron.
Zorla mı yapıyorum?
Zorla, zorla.
Oğlum polise ver o zaman.
Nasıl zorla yapıyorum ben?
Bak elini gidip
Oğlum önümde kaşıyıp kaşıyıp durma.
Kaşını.
Ya. Kısırlaş. Gidelim mi ya doktora?
Vallahi kısırlaştıralım bunu ya.
Yok, Yok, yok.
Kısırlaştıralım bunu. Evet ya.
Bunu bunu. Bunu.
Yok.
Sen
Seni de seni de. Sen de az değilsin seni de.
Bunlar
Seni de.
Bütün suçu bana atıyor ya bir de kaçmak için.
Ya?
Yok mu ya bizim polisten aldığımız kelepçe falan? Onu götürelim <laughs> zorla.
Ne yapalım? Amına koyayım çok sevişiyorlar diye bağlayalım ya arkadaşlarımızı.
Hayır götürelim kısırlaştırmaya zorla.
Tamam bakın ne olur bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayalım. Vereceğim anahtarları geri bak. Sözünüz olsun bana.
Tamam, tamam, Tamam ben kendim
Söz verin şu an.
Yeminle yeminle.
ben halledeceğim.
Tamam.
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 Yatakhanem var abi.
Sen dokunma.
Haydar burası
E, benim amında uyu.
Serbest dokunma. Serbest. Dokunma. Serbest.
Alo abi.
Burada bir kablo çektim ama bir şey olur. Alayım.
Üstümde çok büyük baskı hissettim.
Balım doksan artı üç, on üç ile devam ediyoruz maceramıza. İyi, fena değil.
İyi, iyi. doksan üç yani.
doksan üç mü?
Ben ellerimle büyütürüm.
He aynen aynen doksan üç kemer olarak kullanacağım bundan sonra. Seneye de kestiririm.
dokuz artı üç,
Türk Hava Kurumu'na bağışlayacağım fazla değil. doksan üç ne oğlum?
Sen dediğimi duydun mu?
Çok iyiymiş ya.
Bunun adı Dul muydu?
Karadul.
Dul'un tadı başka.
Beni sigara kullanıyor musun?
Çok değil yani, aram yok yani.
Arada bir içiyor musun yani? Çok değil dedi.
Üniversite zamanında en son işte.
Ben yayıncılığa başladığımda beş yaşındaydı lan. Nasıl bilsin oğlum beni adam zaten? Yani büyüdü, etti. O sırada ben yoktum zaten o on altı on yedi yayın izleme yaşına geldi. Yeni keşfediyor işte. Hah, bana gelmiyormuş. Oh. Çok korktum lan. Siktir git. Ananı sikeyim gelmiş ya. Aman arkamdaymış. Ya oğlum gitti sandım ya. Of ya. Adam gelmiş ar- Arkasına yatan hanginizdi? Arkasına saklanan hayalet.
<laughs> Ben o kadar yer koştum bir görsen.
Sen miydin?
Ben de.
İnşallah şehirdeki her erkek senin ananı avradını yatırır dümdüz siker orospu evladı senin. Ah yaz bunu. Orada birilerini vurduğun için ya da polis olduğu için demedim.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Senin vücut halis mi?
Halis ya. Kimyasalları bu şehrin ağır.
Allah, Benfero dinliyor musun?
Ondan. Nasıl?
Benfero dinliyor musun?
Yo.
Maşallah maşallah.
Teşekkür ederim.
Geylik olsa Nutella döküp yalardım. Öyle diyeyim. Maşallah.
Var mı?
Yok. İşte olsa diyorum.
Ha, tamam.
Kolay gelsin.
Tamam oğlum, boşaltın burayı, siz toparlanın. Adamların işi gücü yok.
Onun
Yani harika.
Ne yaptın amına koyayım?
Ben bir şey yapmadım serbest.
Niye bindin abi o
Niye bindin arabaya?
Ben biniyorken sen gelip çekiyorsun.
Victor.
Yarramın kafası var senin yok ya Victor. Vallahi yiyeyim ben ceza amına koyayım ya. Vallahi billahi. Çık ya şu dükkan özel mülküm amına koyayım. Çık ya alanımdan. Çık git lan buradan. Çık lan buradan. Siktir git lan. Çık.
Abi ellerin dert görmesin.
Ödedim abi. Onu abi.
Olan ceza?
Yok ya. elli beş çok abi, kamuda bir şey yap ya.
Ya bir uzaklaşın artık şu bölgeden ya. Uzaklaş. Uzaklaş. Üçüncüye söylemeyeceğim.
Bak bu adam vuruyor. Vallahi vuruyor. Vallahi vuruyor.
Dur gel Cenk bana doğru. Seni gönderiyorum.
Allah Allah ya.
Abi elli beş kamu çok ne olur ya.
Tamam elli olsun.
Ee, kendileri durdu ya. Yaz yirmi beş gönder. Ya adam kendi durdu, teslim oldu.
Tamam.
Ertuğrul sen de amına koyayım.
Evet,
Ne indirim yap ne yapacağını unutmuşsun.
Var bizim orman içinde yukarıda Vinewood'un orada.
He, e.
Onun yanında böyle alakasız kimse de orayla alakalı konuşmamış bu zamana kadar hiç. Emlakçılarla da konuşmamış.
Ben kaldım.
Sen niye kaldın lan?
Ben kaldım lan.
Nereye götür götürüyor mu lan?
Lan. Ananı sikeyim.
Nereye? Bir şey sordum.
Aaaa!
In your head, zombie, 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 eh, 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 eh. Aa, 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 bu kadar. Yeter gülüm yeter.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.